Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere üç tane patlıcanla hazırlamış olduğum çok farklı ve çok lezzetli nefis bir tarifle geldim. Ee, inanın patlıcan sevmeyenler bile bu tarife bayılacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen bu tarifi nasıl hazırlamışım detaylarına geçiyorum. üç tane orta boy patlıcan kullanacağım. Öncelikle patlıcanın kabuklarını tamamen soyuyorum. Sizler patlıcan miktarını çoğaltabilirsiniz. Ben üç tane hazırlamak istedim. Hiç siyah yeri kalmayana kadar patlıcanlarımızı soyalım. Patlıcanlarımızın hepsini soyduktan sonra dörder beşer tane olacak şekilde ince şeritler halinde keselim. Baş kısmını kesmiyoruz. Orası böyle bütün olarak kalacak. Patlıcanımın hepsini ince ince dilimledim. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Aynı şekilde dört tane yine kesik atacağım. Evet, gördüğünüz gibi kestikten sonra bu şekilde oluyor. Böyle yelpaze şeklinde. Diğer patlıcanlarımı da aynı şekilde kesmeye devam ediyorum. Eğer patlıcanınız biraz daha kalınsa daha fazla kesmeniz de gerekebilir. Evet, ikinciyi de bu şekilde kestim. Şimdi bir leğene bolca su alalım ve üzerine iki yemek kaşığı kadar tuz ekleyip karıştıralım. Bu tuzlu suyun içerisinde şöyle bir yarım saat kadar patlıcanlarımız beklesin. O kara suyu, acı suyu çıksın. Yukarı doğru havalanmaması için üzerine bir tane de kapak veya bir tabak yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde suyun içerisinde daha e, güzel bir şekilde kalacaktır. Yaklaşık yarım saat kadar bu tuzlu suyun içerisinde bekledi. Şimdi tuzlu suyunu dökeceğim ve e, suda yıkadıktan sonra e, güzelce kurulayacağız. Gördüğünüz gibi kapkara suyu çıkmış. Bunu döküyorum hemen. Bir peçete yardımıyla patlıcanlarımızı iyice kurulayalım. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Sosu için iki tane yumurtayı geniş bir kabın içerisine aldım. Üzerine iki yemek kaşığı kadar da mısır nişastası ekliyorum. Ve bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Bu aşamada sosun içerisine tuzunu da ilave ediyoruz. Çünkü patlıcana tuz atmayacağız. Bütün tuzunu bu sostan alacak. O yüzden damak zevkinize göre burada tuzunu da atabilirsiniz.
Tekrar karıştırıyorum. Eğer içinde nişasta parçaları kaldıysa onu bir süzgeçten geçirebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Ee, böyle pütür pütür kalmıştı. Süzgeçten tamamen e, geçirdim ve pürüzsüz bir kıvamı oldu yumurtanın. Evet, şimdi yumurtalı nişastalı sosa e, patlıcanlarımızın her yerini bulayalım. Sonrasında galeta ununa bulayacağız. Ve hemen kızartma işlemine geçeceğiz. Bütün her tarafına e, galeta ununun gelmesine özen gösterelim. Bu şekilde çıtır çıtır nefis olacak. Bu ev yapımı bir galeta unu. Dilerseniz hazır galeta unu da kullanabilirsiniz. Bunun tarifi kanalımda var. Bakabilirsiniz. Ekmekleri kurutup robottan çekiyorum ve o şekilde kullanıyorum. Evet, diğer patlıcanımı da aynı şekilde yumurtalı karışıma buluyorum. Yine yumurtanın her tarafa gelmesine dikkat edelim. Sonrasında galeta ununa buluyorum. Yaklaşık bir su bardağından biraz fazla galeta unu kullandım. Evet, diğerini de aynı şekilde hazırladım ve hemen kızartma işlemine geçiyorum. Uygun bir tavanın içerisine yaklaşık şöyle yarım çay bardağı kadar ayçiçek yağı ekledim ve tamamen ısınmasını sağladım. Mutlaka kızgın yağda kızartacağız. Ve hazırladığımız patlıcanlarımızı böyle hafif yayarak, yani bütün kesmiş olduğumuz parçalar tamamen tavaya temas edecek şekilde yerleştirelim ve kızarmasını bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi alt tarafı kızarmaya başladı. Şimdi hemen e, sap kısmından tutarak diğer tarafını çeviriyorum. Ve aynı şekilde o kısmını da kızarmasını sağlıyorum. Nar gibi çok güzel kızarmış. Evet, gördüğünüz gibi her yeri kızarmış. Eğer kızarmayan yerler varsa çatalla e, hafif hafif çevirerek oralarında kızarmasını sağlayabilirsiniz. Hemen kontrol ediyorum. Alt tarafı da çok güzel kızarmış. Fazla yağını arındırdıktan sonra havlu kağıt sermiş olduğum servis tabağına alıyorum. Ve diğer patlıcanlarımı da aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Bu farklı güzel tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten ben ilk defa yaptım ama çok beğendim. Ee, ve devamlı yapacağım artık. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, diğer patlıcanımızın da e, diğer tarafını çevirdik ve aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum.
İkinci patlıcanım da çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen havlu kağıdının üzerine alacağım. O ilk fazla yağını aldıktan sonra servis tabağına aldım ve üzerine dökmek için bir sarımsaklı yoğurt hazırladım. Şimdi üzerine gezdireceğim ve sizlere son halini göstereceğim. İnanın benim çocuklarım bile çok severek tüketti. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Patlıcanın en güzel, en lezzetli hali diyebilirim. Üzerine biraz da ince doğranmış maydanoz serpiştirdikten sonra artık bu nefis tarifimiz servis için hazır. Böyle çıtır çıtır e, efsane oluyor. Özellikle böyle sarımsaklı yoğurtla birlikte tükettiğiniz zaman lezzetine doyum olmayacak. Hemen sizlere şöyle bir de e, ne kadar güzel böyle çıtır çıtır olduğunu bir de yakından e, test ederek göstermek istiyorum. Ben sadece orta kısmına döktüm. Dilerseniz üzerine tamamen de dökebilirsiniz yoğurdu. Evet, gördüğünüz gibi son hali de bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve faydalı buluyorsanız beğeni tuşuna basmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Tarifle ilgili sorularınız olursa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.